Ne öğreniyorsunuz burada bakayım? Öğrendiniz mi?
Başiskele Belediye Başkanı Yasin Özlü, Başiskele'de bu sene ilk kez açılan yaz spor okullarında gençlerle bir araya geldi.
Bu spor salonunda 3 grubumuz var. Fazla sayımız bu salonda biraz fazlayız.
Ziyaret sırasında çocukların eğitimlerini izleyen Başkan Özlü, gelecek gençlerin elinde yükselecek sözlerine yer verdi.
Merhaba gençler.
İyi.
Ne yapıyorsunuz?
İyi, basketbol oynuyoruz, kemikleri güçlendiriyoruz.
Evet. Oo.
Kaslar kemikler.
Oo. Merhabalar. Kemikleri güçlendiriyorsun.
Evet.
Hani kemiğin bakayım nasıl güçlendi mi?
Bayağı güçlendi.
Bakayım. Hadi, hadi, hadi göster bakayım gücünü. Oo.
İşte bu.